Uygun sıcaklığa ulaşmak için ısıyı biraz daha arttırırsam... Eyvah, yine taştı. Kaynayan sütün taşmasını engellemek için de bir formül bulmam gerek. Tam zamanında. Ha? Hoş geldin nineciğim. Çok özledim seni.
Hoş gördüm de evladım deyiver bana. Ne diye buraya geldim? Evinize gitseydik de orada rahat rahat otursaydık olmaz mıydı?
Eve de gideceğiz nine ama önce önemli bir işimiz var. Bugün insanlık senden önemli bir hizmet bekliyor.
Bak şimdi evladım. Sabah namazından sonra kapılarımın önünü süpürdüm. Tavukları kuzuları yemledim. Zarı kızı da sağdım. Sütünden tazecik yoğurdu da yapıp getiriverdim. Anlayacağın çok yoruldum, çok. İnsanlık benden daha ne hizmet bekliyor ki?
Yoğurt yapmanı.
İyi de yoğurt getirdim dedim ya evladım.
O yoğurt maya olacak nineciğim. Biz seninle bugün dünyanın en tatlı, lezzetli, en kıvamında ve en önemlisi de dünyanın en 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 hızlı mayalanan yoğurdunu yapacağız. Adını da Gayrettin yoğurtları koyacağız.
Başka işin yok mu senin ha miskin oğlum? O kadar okullar okudun. Biz de bilim adamı oldu torunumuz diye göyde gururlanıyoruz. İstediğin yoğurtsa ben sana yapar göndertirim. Hem bir yaşlıca hacı emmi vardı buralarda. Himmettin miydi neydi adı? O nerede?
Himmettin değil, Gayrettin nineciğim. Silifke'nin yoğurdundan sonra Gayrettin yoğurtları içinde türküler söylenecek. Böylece hocam benimle gurur duyacak ve artık yardımcı değil, ben de profesör olacağım.
Fotoğrafçı çerçeveyi önce zihninde hayal etmeli, hikayesini oluşturmalı, doğru ışık ve doğru zamanda deklanşöre basmalıdır.
Merhaba dostum.
Selam Caner. Ne yapıyorsun?
Hareketli nesnelerin fotoğrafını doğru çekebilmek için araştırma yapıyorum.
Oo Caner, araştır araştır nereye kadar? Ayrıca o kadar araştırmaya ne gerek var canım?
Tam mertlik bir yorum. Her zamanki gibi. Sen onu aldırma Caner.
İyi de mükemmel fotoğrafı çekmek için bütün hazırlıkları yapıyorum. Her şey kusursuz görünüyor. Enstantane değeri, ışık açısı, fotoğrafı çekiyorum.
Bir bakıyorum, hayal kırıklığı.
İşte buldum. Çöllerin Aslanı Çelik Pençe 3. Kaç gündür bu filmi bekliyorum. Sessizlik lütfen.
Sen bu işi de çözersin Caner. Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz.
Umarım. Ama sabrım da tükenmeye başladı.
Benim de. Ne var bunda bu kadar büyütecek anlamıyorum. Çocuk oyuncağı. Ispanaklı börek deyin.
Dur, çekme.
Bırak makineyi Mert.
Nineciğim, yaptığım araştırmalara göre yoğurt Türkçe bir kelime olup bütün dillerde yoğurt olarak kullanılıyor. Süt yoğurda dönüşürken birçok fiziksel, kimyasal ve biyokimyasal değişiklikler oluyor. Sütün ısıtılması ve homojenizasyon gibi fiziki işlemlerle yoğurt bakterileri olan Streptococcus thermophilus ve Lactobacillus bulgaricus lactos.
Sen ne diyorsun evladım? Susus musus. Ben anlamam o dediklerinden. Sen beni iyi dinle. Bak şimdi. Önce geçi sütünü alacaksın. Güzelce kaynatacaksın. Geçi sütü bulamazsan manda sütü de olur. Kaynayan sütün altını kapatacağız. Silifke'nin yoğurdu mayalanırken biz de türküsünü söyleyeceğiz. Oyununu oynayacağız.
Peki şimdi oldu mu yoğurt? Tadına bir baksam.
Olur mu hiç sabırsız? En az 5-6 saat, hatta bir gün dinlenecek.
Aa, nine benim o kadar vaktim yok ki. Benim yoğurdu anında mayalayan bir formül bulmam lazım.
Ah, hep acele, hep acele. Gençliğimde yörük köyümüzde Hıdırellez zamanı güneş doğmadan uyanırdık. Otlara düşen ilk çiğ taneleriyle ve akan ırmağın suyuyla sütü mayalayarak yoğurt yapardık. Bu yoğurdu da yıl boyunca maya olarak kullanırdık. Ah, nerede sende o sabır?
Neler oluyor burada Miskin?
Heh, Hayrettin de geldi.
Gayrettin nineciğim, Gayrettin. Hocam köyden ninem geldi de.
Hoş geldin nineciğim, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş gördüm. Sen nasılsın Nasrettin?
Nasrettin mi? Buldum.
Hayırdır evladım, neyini kaybetmiştin?
Gayrettin yoğurtlarının reklamını buldum.
Gayrettin yoğurtları mı? O da nereden çıktı şimdi Miskin?
Yeter gari, ben gidiyorum. Daha da sizinle uğraşamam.
Profesör, dünyanın en muhteşem yoğurdunu yapacağım. Adını da Gayrettin koyacağım. Ve sıkı durun. İlk tanıtımını da Nasrettin Hoca yapacak. Ardından gelsin Gayrettin ayranları, Gayrettin cacıkları.
Daha ne kadar böyle zıplayacağım Caner? Dayanamıyorum artık. Yoruldum.
Biraz daha arkadaşlar. Lütfen benim için dayanın. En iyi pozu bulmam lazım. İnanın kendim için değil sizin için uğraşıyorum.
İlk defa Mert'e katılıyorum Caner. Ben de çok yoruldum. En azından daha küçük bir çiçek olsaydı.
Sen de mi Yeşim? Ne olur arkadaşlar biraz daha sıkın dişinizi. Çekiyorum ve...
Hazırlanın çocuklar.
Aa!
İyi misiniz çocuklar? Ne yapıyorsunuz böyle?
Caner'e en ilginç hareketli nesneler fotoğrafını çekmesi için yardım ediyoruz.
Yeni bir göreviniz var. Bu sefer biraz hızlı olmanız gerekiyor.
Daha önce yavaş mıydık sanki?
Çocuklar, kitapta yazdığına göre Miskin ve Gayrettin büyük bir haberin peşinde.
Yapma Mert!
Yine ne işler karıştırmışlar?
Miskin çok hızlı mayalanan bir yoğurt bulmuş. Bu yoğurdu dünyaya duyurmak için de Akşehir'deki Nasrettin Hoca şenliklerini seçmişler.
Ben bu fıkrayı biliyorum. Ya tutarsa?
Evet Mert, ama bu sefer tutacak galiba. Miskin'in bulduğu maya anında katılaşıyor. Maalesef Akşehir Gölü kuraklıkla mücadele ediyor. Gölün suyu tamamen kurumak üzere.
Eğer Gayrettin yoğurdu göle dökerse...
Göl tamamen mayalanacak, belki de gerçekten kuruyacak.
Ve Gayrettin yoğurtlarını da böylece tüm dünya duyacak.
Akşehir'e gidiyorsunuz çocuklar. Hem de hemen.
Zıpla abla!
Hoşça kal Mehmet amca.
Hey! Durun, çantalarınızı almadınız. Makine de gitti. Of Mert, of!
Oh, çok şükür.
Hocam, kabuğunuz düştü, siz çok şükür diyorsunuz.
Çok şükür tabii ya. Ya düşerken içinde ben de olsaydım. Ey ahali! Ne diyeceğimi bilir misiniz?
Bilemeyiz! Bilmeyiz!
O zaman bilenler bilmeyenlere anlatsın.
Miskini gördüm. İyi de Gayrettin nerede?
Galiba eşeğine binmiş gidiyor.
Sevgili izleyiciler, onlarca yıldır ülkemizde bir gelenek olarak devam eden Nasrettin Hoca şenliklerindeyiz. Hoca her yıl olduğu gibi bu yılda göle yoğurt mayası çalacak. Acaba tutacak mı?
Yoğurdu göle dökmeden durdurmalıyız.
Arkadaşlar, dönerken doğal köy yoğurdu getirmeyi unutmayın.
Taze köy yoğurdu. Buyurun alın.
Çok kolay.
Evet. Şimdi de göle yoğurt mayası çalacağım.
İlahi hoca, göl hiç maya tutar mı?
Bu sefer tutacak.
Öncelikle size yoğurdun bazı faydalarından bahsetmek isterim. Yoğurt zengin vitamin ve mineraller içerir. Tok tutar. Vücudumuz için dost bakteriler içerir. Güçlü kemikler ve sağlıklı dişleriniz olsun istiyorsanız yoğurt yiyin.
Merhaba, acaba bu gölün fotoğrafını çekmek için hangi enstantane değerini kullanmalıyım?
Aha!
Demek enstantane. Fotoğrafçılıkla ilgilenen genç bir gezgin. Gel sana yardım edeyim. Bu arada daha önce karşılaşmış mıydık? Neyse. Öncelikle...
Evladım, yoğurdu getir de görsünler bakalım göl maya tutar mıymış, tutmaz mıymış.
Buyurun hocam. Azıcık bir miktar bile yeterli hocam.
Duyduk duymadık demeyin. İşte bu Gayrettin Hoca'nın yoğurdudur. Kaşık kaşık yiyin. Ne oldu miskin?
Hocam bir kaşık daha atın. Az geldi galiba.
Olmuyor miskin, olmuyor.
Ama mümkün değil. Laboratuvarda olmuştu.
Sana güvenen de kabahat miskin. Rezil olduk. Gel buraya, kaçma. Eşek, sen de doğru git. Dur diyorum, dur sana.
Sevgili izleyiciler, kamera nerede? Melis? Melis! Neredesin? Hoca bu sene de göle maya tutturamadı. Ya tutarsa diye seneye bir daha deneyecek.
Hadi Mert, gidelim bir an önce.
Dur bir dakika. Son bir işimiz daha var. Caner'in hareketli nesneler fotoğrafları için bundan ilginç bir kare daha olamaz.